Roblox oynayacağız.
Ya dur ya, videoya başladım videoya.
Umut Mahir ara benden. Umut arıyor.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Arıyor tamam mı?
Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Roblox.
Hiçbir şey.
Kanka. Kanka bir dur.
Kanka.
Kanka Umut.
Alperen bebek yanımda, Mahir yanımda, Ali yanımda, ben yanımdayım.
Kankalar biz yemek yemek yiyeceğiz onlar. Yemek yiyeceğiz.
Alfa. Alfa. Alfa.
Alpo gitsin ya, sevmiyorum onu.
Ha o zaman Umut. Umut.
Efendim.
Umut.
Arkadaşlar vazgeçtim. Hadi Car Parking üçte videosu çekelim.
Kanka bu beni arıyor.
Aramasın ya, kapat.
Kapattım. Umut. Umut.
Efendim.
Şey sen hani Car Parking üçte var ya.
Evet.
Şimdi kanka sen oradan mul ta, e, kariyerdeydi multiplayer'a gir. Ben Ali diye bir oda kuruyorum, tamam mı? Ona katıl.
Tamam. Tamam.
Şifresiz. Odayı kur şimdi.
Kanka senin Ali. Ali senin ismin ne kanka?
He. Ali. Ali yaptım odanın ismini. Ben şu anda oyun, oyundayım, haritada geziyorum. Siz de gelin şimdi.
Ali diye bir oda yok ki burada.
Yok, iyice aşağılara, yukarılara doğru bakın. Multiplayer'dan oradan beni bulursunuz. Sonra dünyaya ışınlanırsınız.
Arkadaşlar Umut diye bir oda buldum. Ali diye bulmasam da.
Beraber oynarız. Abi çıktım ben. Arabamı alayım da.
Ben bulamıyorum Ali diye bir oda.
Kanka iyice in ya. Orada bulmak sıkıntı biraz.
Dur ya, ben oda kurayım.
Aynen sen kuruptan.
Sen çık.
Çıktım ben zaten, odada değilim. Ben kanka Honda Civic Type aldım.
U altı
Ne o, o odanın ismi?
U U altı P.
U altı P.
Evet.
Ee, bulalım.
U altı P U altı P U altı P.
Sadece U diye de bir yer var. Kanka hangi şey seçtin şehri?
Şehir bir.
Ha, o zaman güzel. Bir daha söylesene. Ha, U altı P.
U altı bir. U altı P.
Az önce buldum da ya, gözümden kaçtı.
Hadi o da dolmadan yetiş. elli lira buradan gelsin.
U altı, U altı,
Kanka nereden buldun onu?
U altı,
Söyle ya, bulamıyorum.
Ya da bir oda ayarlayıp ona girelim. Bir oda seçip beraber.
Türkiye'yi seç kanka. Türkiye boşmuş. Aa, dolu. Şeye. Neresi?
Dur bir ya, bana reklam girdi, dur bir.
Kanka.
Dur bir bekleyin, bana bir reklam girdi.
Ya. Kanka Galatasaray diye bir yer var o, e, oraya. Ya da yok. Şeye kanka. E, neyse artık. Hmm, dur. Şeye Eren diye bir şey var en altlarda.
Arkadaş
Ben seçeceğim.
Yıldız
Ben seçiyorum.
ya
şey arkadaşlar.
En üst, en üstte şey diye bir oda var, Player yüz yirmi yedi.
Bakayım. Bir kaç?
Player yüz yirmi yedi Rom.
Tamam ama dolu ki.
Bir kişi kalmış. Dur. O değil de şeyi seçelim. Adanalı.
Onun altında mı?
O şifreliymiş, dur. Rasya. O da doluymuş.
Ha kanka ben senin... Aa dolu.
arkadaşlar ben oyundan ben e, sizin havadan çıkacağım ya.
Zort diye bir yer var. Zort diye. Ama şifreliymiş.
Yok. Aa Adana'lıyı buldum.
Play.
Şifreli ama.
Durun. Üstünde Umut diye bir yer var. O da olmaz. Aren diye bir yer var, Aren. Üstünde hemen Aren diye bir yer var. Aren.
O dolu, o dolu.
Aren, Aren.
Kanka.
Aren diye bir.
Umut.
Umut.
Efendim?
Sen senin e, senin odan Umut mu?
Hayır. Benim odam yok ya. Aa, benim odam yok.
Kanka.
Allah Allah.
Ya arkadaşlar ben
Kanka ben o da aradan çıkıyorum ya.
Ne?
Aradan çıkıyor. Sen Bir aradan konuşuyor.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben Aren diye bir odaya girdim. Şu anda üç kişi girebilir bu odaya.
Ne? Ne diye?
Aren. Şifresiz. üç kişi girebilir.
Bir daha söyle ismini.
Aren.
Arel.
Hepsi büyük harf Aren. Drift atalım.
Yok ya, ben rastgele bir oda oluşturup gireceğim ya.
Ne?
Rastgele bir odaya katılacağım ben. Rastgele katıldım.
İyi de o zaman buluşamayız ki.
Ha. E kanka ben seni bulamıyorum ki ya. Ne zormuş.
Çıktım ya şimdi de sizin yüzünüzden valla.
Zaten birbirimizi bulamıyoruz kankam, o kadar şey ki. Takım takım ki. Ama, ama kanka bu oda çok güzelmiş ya.
Hangi oda?
Herkesin çok güzel arabaları var.
Hangi oda?
Dur ismine şimdi bakarım. Drift krallarıyla hızlı sürücüler.
Bir video çektirmediniz ya. Valla. Şimdi ben videoda oynuyordum bir odaya girebilsek ya.
Kanka dur ben de video çekeyim.
Çekme. En üstte ise iki binciler gelin diye bir şehir bir var üst, en üstte.
Niye?
Şehir bir diye bir oda var. Üç kişi girebilir.
Ona gireceğim sen.
Şehir bir diye bir oda var.
Ona girdin mi şimdi?
Evet, şehir birdeyim ben. Oda olarak.
Geliyorum hemen. Geldim.
Şehir bire mi? Benim arabam B V M.
Evet girdim mi baksana.
Senin arabanın rengi ne?
Kırmızı bir Honda kanka. Honda Civic Type yanında da yazıyor.
Gördüm gördüm seni, gördüm gördüm. Gördüm kanka.
Kanka ben seni buldum lan. Servis içiyor.
Evet.
<laughs>
Şimdi kornaya basacağım. Bu, o bonusu ben alacağım.
Ama kanka senin ismin ka ne?
Üstümde yazmıyor mu?
Bir e, beş yüz elli üç mü?
İzin verseydin de geçseydim.
<laughs> Kanka ben senin farlarım mavi.
Hadi biraz drift atalım. Biraz drift atalım mı?
Ne?
Biraz drift atalım mı?
Tamamdır, ben drift modunu alayım da atıyorum.
Ben aldım bile. Oo, çok güzel drift.
Aslında ben Mustang'le gelecektim de ne Lan gerek yok benim. Honda Civic Type güzel zaten. Güzel araba yani böyle rahat. Yok kanka ben drift atamıyorum.
Sen nereye gittin kanka?
Kanka gel benim arkamda.
Kanka sen nereye gittin?
Şuradan gel ha.
Gördüm gördüm la, geliyorum.
Ha gördün mü şimdi?
Gördüm gördüm.
<laughs>
<laughs>
Ama kanka camında Honda Civic Type yazıyor değil mi?
Evet.
Tamam o zaman benim.
Aa, araba uçtu.
Uhu. Dur ben farlarımın hepsini yakacağım. Dörtlülerimi de açtım bay bay.
Ali az önce benim araba uçtu.
Ana! Lan ben de merdivene girdim binanın. Nasıl gidiyorum? Ha girdim. Allah'tan güçlü araba çok.
Sen neredesin kanka?
Kanka! Dur sen dur. Ben senin arkandayım lan gitme.
Ha gördüm seni.
<laughs>
Benim ismim neydi ya? Benim ismim neydi kanka? Bir söylesene benim ismimi.
Tipik kanka benimki galiba tipik.
Drift krallarında birinci benim kanka. Baksana.
Abi, senin arkanda ben varım. Dur ben de biraz drift atayım lan.
Drift kralı oldum. Oyuna, oyunu dün indirdim, Drift kralı oldum.
Aa kanka ben hızlı sürücüyüm.
Ama sonuncu hızlı sürücüsün.
Ama kanka çok güzel oldu lan son odaya girdiğimiz.
Evet la. Kanka ben seni gördüm.
Beraber
Hoppala. <laughs>
Aa, ne yapıyorsun? Ben drift atmanın peşindeyim.
Ben de atıyorum. Ben senden fazla... Sen beni geçemezsin.
bin oldu kanka. beş yüz seksen dört, bin beş yüz seksen dört ben.
Sen yaptıkça ben çoğalıyorum.
Oo.
Oo, araba havada takla attı.
Kanka gel lan biz beraber gezek girip de boş ver.
Tamam, drift modundan çıkayım, şurada bir durayım da. Yarış moduna girdim ben.
Dur ben seni bulayım lan. Dur ben seni gördüm kanka geliyorum.
Ben de gördüm. Cebinin içindeyim.
Aa, Ah, ağaca çarptım.
Binaya çarptım. Dur kanka, sana bir şey göstereceğim. Ben bir bagajı aç. Bir baksana.
O, bende de var o.
Bir baksana bagajın içine.
Benim arabam bagajsız, öbür arabamda var.
Çalıştırayım mı? Biraz müzik dinleyelim ya.
Ay.
Açtım.
Sen neredesin?
Baksana. Müzik cihazım var. K- müzik cihazını kırdın.
<laughs> Kanka dur sen kaç, ben seni kovalayayım.
Tamam.
Dur o arabaya nasıl gidiyor? Aa!
Hadi kovala, hadi kovala.
Ben geri ya. Dur kanka.
Efendim.
Şey yani o. E, gel bir benim yanıma, haritadan bul beni.
Tamam.
Çatıya ışınlan diye bir yer var. Gel çatıya çıkalım.
Sen neredesin?
Kanka. Gel yanıma çabuk.
Mahir, biz Car Parking'de Ali ile oynuyoruz. Ali ile. Şehir bir diye bir oda kurduk.
Umut. Neredesin kanka lan, ben seni bulamıyorum.
Arama beni.
Gel çabuk yanıma.
Nerede olduğunu bilmiyorum.
Nerede buluşalım ki ya? Haritadan baksana bana.
Haritada bir sürü kişi var. Nereden bileceğim senin olduğunu?
Hakikaten ya. Nasıl doğru? Dur sen haklısın haklısın.
Den, sen haritadan neredesin?
Ben seni arıyorum. Kanka şu hani ilk doğduğumuz yer var ya, orada buluşalım.
Sen nasıl bir... Tamam.
Aa dur, ben seni gördüm. Kanka dur orada. Geliyorum peşime.
Ha gördüm gördüm seni.
Gel kanka dur bak, beni takip et bak, çatıya ışınlan diye bir şey buldum. Geliyor musun arkamdan?
Geliyorum. Benim de bagajı kapatalım. Düşmesin hoparlör.
Şuraya gel bak. Kanka bak şurada bak, şunun üzerine gelince çatıya ışınlan diyor.
Bura mı?
Işınlan. Burada bir sürü drift rekor şeyi var.
Dur. Dur bir ya.
Doğmuş alan.
Işınlanayım ben.
Işınlan hadi.
Işınlandım.
Gel. Burada çok güzel drift atıyor. Vallahi ben Roblox oynuyorum.
Drift moduna gireyim. Dur da ben.
Ben geçeceğim seni.
Çatıdan düşüyorum kanka, yardım et. Düşüyorum.
Gel gel. Gitme, gel geri.
Keşke arabadan inme olsa ya.
Uçuyor. Kanka benim araba uçuyor. Havada süzüldü süzüldü.
Ben çok seviyorum. Ben ineceğim buradan. Sıkıldım. Şehirde daha güzel drift atılıyordu. Geldim. Allah!
Ben çatıdayım kanka.
<laughs>
Çatıdan aşağı atlayacağım, orada dur.
Tamam durdum. Gel.
Sen neredesin ki?
Altındayım. Bak korna çalayım.
Köprünün yanına geç, köprünün oraya.
Ay! Kanka dur, benim şarjım bitecek. Allah! Şarj nerede? Ha, şurada. Ay, tamam. Tamam anne bekle. Anne arkadaşım çok güzel bir şey yaptı. Kanka lan benim şarjım bitecek. Son anda takmam lazım.
Hemen tak Ali, hemen tak. Ali, Ali, Ali.
Oh tamam taktım. Kanka ben köprünün altındayım. Ben köprünün altındayım.
Ha gördüm gördüm seni, orada dur.
Kanka. Tamam.
C.
Ben seni göremiyorum ama. Aa!
<laughs>
<laughs> Geldim. Arkandayım. Kanka dur. Kanka bir kere daha girelim. Kanka bir tane daha. Şey arabam modifiye edip gelsem olmaz mı?
Ama şimdi buluşamayız. Bir şey diyeceğim, bir bagajını açsana, senin hoparlörün var mıymış?
Tamam. Yok kanka benim bagajım açılmıyor bu, bu araba bagajsız.
Niye bagajın yok lan? Bagajsız araba mı olur?
Ne bileyim ben bagajsız araba. Dur şu çatıya ışınlanalım.
Dur, ben binanın merdivenine takıldım. Ha, geri düzel.
Gel gel. Ben de şuraya ışınlanıyorum bekle. Işınlandım gel.
Neredesin?
Çatıdayım.
Ben de geliyorum, tamam. C E
Ben şuradan bir...
üç, ben çatıdan düştüm.
Ama kanka. Dur ben de geliyorum bekle.
Dümdüz git, beni görürsün. Dümdüz git.
Allah. Ah. <laughs>
Merhaba kanka.
Merhaba. Ama kanka bu araba hiç güzel drift atmıyor. Ben de olsam ya.
<laughs> Ne yaptım ben seni?
Sen olsa ben senin arabadan alayım.
Ama ya çıkma.
Çıkarım hemen geri gelirim.
Şehir bir, tamam mı? Şehir bir.
Tamam ya orayı zaten biliyoruz. Hemen senin arabadan alayım, o çok güzel drift atıyordu.
Ulan evet ya. Bu arada arkadaşlar yanımdaki kişi Ali'dir. Adı Ali. Ali sen de kendini tanıt videoda.
Ee, arkadaşlar merhaba, ben Umut'un arkadaşı Ali.
Sıra arkadaşı.